La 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 la. Damla ve havuç kafa dans ediyor. Yukarı aşağı. Hop güm. Dön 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 dön. Teşekkür ederim havuç kafa. Ben teşekkür ederim Damlacığım. <laughs> Gel bakalım Baykuşçuk ne yapıyormuş. Baykuşçuk neredesin? Ha? Baykuşçuk. O zavallı baykuşçuk. Başının üstüne düşmüşsün. Yazık sana. Şimdi kendini daha iyi hissedeceksin. La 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 la. Başını saralım, başını saralım. Sonra da yatalım. La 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 la. Başını sarıp sonra yatalım. İşte oldu. Ne dersin havuç kafa? Çok güzel oldu Damlacığım. Oh.
Merhaba Damla.
Berk. Berk gelmiş. Yaşasın.
Ne yapıyorsunuz böyle?
Zavallı baykuşun başını sarıyoruz. Aslında baykuşlar karanlıkta iyi görür.
Hmm.
Bizim baykuşçuk hariç. Geceleri sürekli oraya buraya çarpıp duruyor.
Ama bence şimdi çok daha iyi görünüyor. Baksana uçmak istiyor. Hu hu. Hu hu.
Yeter ama Berk, başını çarptı diyorum.
Biliyorum. Ee, zaten o da bu yüzden... Yani bu konuda uzman bir doktora görünmek için uçuyordu.
Peki, biz de gidelim.
Van!
<laughs>
Van! <laughs>
Giyinmece oynama zamanı. Bu oyun giyinmece, oynarız gündüz gece. Dönüşürüz her şeye, dansçı doktor periye.
Yoksa doktor mu olacağız?
Hayır, bugün ikimiz de astronot olacağız.
Pembeli astronotlar mı?
Bu oyun giyinmece, en sevdiğimiz oyun bu. Aa.
Aa! Yaşasın, Ay'a gideceğiz.
Hu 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 hu.
Evet, biz gideceğiz.
<laughs> Hadi binelim o zaman.
O kadar yol mu gideceğiz? Ha?
Acele et havuç kafa.
Oh. Sakın aşağı bakma Damlacığım.
Merak etme havuç kafa. Korkmuyorum.
Korkmuyor musun?
<laughs> Evet. <laughs>
Ha? No. Oh. <laughs> Yo, hayır olamaz. No.
<laughs> Hmm. Oh. Aa. Hey durun, beni bekleyin.
Uçuşa hazır mısın Damla?
Hazırım. Gidelim artık. Bir, iki, üç, dört, beş.
Bekle. Uzaya mekik fırlatılırken geriye doğru sayarlar. Beş, dört, üç, iki, bir. Ve fırla!
Ve fırla!
<laughs>
Korkmayın çocuklar, sizi tutuyorum.
Oh.
Şu işe bak. Dünya ne kadar büyük görünüyor.
Hı? Ay'a bak. O da çok küçük görünüyor.
Ama yaklaştıkça daha büyük görünmeye başlıyor.
Hı, çok güzel.
Oo, oo, aa. Aa.
Baykuşçuk yeşil bir gezegen buldu.
Ama bizim sistemimizde yeşil bir gezegen yok ki.
Ama benim sistemimde var Berk.
Hey.
<laughs>
<laughs>
Hadi şimdi de kara gezegene uğrayalım.
Senin sisteminde kare bir gezegen de mi vardı Damla?
Tam dört köşeli. Bir, iki,
Oo!
üç ve dört.
Oo, oo, oo. Aa, ben bu kara gezegeni çok beğendim Damla.
Videoyu beğen, kanala abone ol. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma. Deniz kızı ya da dipte dalgıç balerin.